Merhaba, ben Gözde Mukavelat. 22 yaşındayım. Boyum 1.68, kilom 49, zayıfladım. Dans ediyorum. Onun dışında şarkı söylüyorum. Sporla ilgileniyorum. Referanslarım en son Turkcell reklam filmini çektim. Onun dışında Yalancı Yarim var. 30 bölüm Yalancı Yarim'de oynadım. Onun dışında 80'e yakın işte reklam filmim var. 12 senedir yaklaşık oyunculuk yapıyorum. 9 yaşında başladım. Balerinim, bale eğitimi aldım. 3 sene. Onun dışında bir sene modern dans, bir sene oryantal. <laughs> 6 senelik de dans geçmişim olmuş oluyor.
Seneye inşallah en iyi dizi oyuncusu ödülünü alırsın.
<laughs> Evet, inşallah.
Altın Kelebek Hürriyet.
<laughs> Benim oldu.
Evet.